Gigino daha kırtasiyeciye varmadan iki haylazla karşılaştı. O iki çocuk başka çocukları da yanına toplayıp Gigino'nun etrafını sardı ve Gigino'nun şapkasını almaya çalıştı. Zavallı Gigino o an kanatları olsa da kuş gibi uçup evine annesinin yanına dönmek istedi. Ama sonunda kurtulmayı başardı. Döndüğünde burnundaki çizik hala duruyordu. Günlerden bir gün Gigino evin hizmetçisi Veronica'ya sordu. Veronica, senden bir şey rica etsem yapar mısın dedi. Veronica, söyle bakalım Gigino dedi. Ağabeyim yakalığını bana hediye etti ama bana büyük geliyor. Onu bana göre düzeltir misin dedi Gigino. Veronica ilk başta itiraz etse de sonradan Gigino'nun boyuna göre yaptı. Gigino yakalığı takıp aynanın karşısına geçti. Büyümüş de küçülmüş. Gigino adında bir çocuk varmış. Gigino mavi gözlü, mısır püskülü gibi sarı saçlı, hokka burunlu, çok bacaklı birisiydi. Evde annesinin göz bebeği, babasının sağ koluydu. Ablaları ve abileriyle de iyi anlaşırdı Gigino. Gigino'nun en fena yanı çocuk olmaktan utanmasıydı. Yaşı sorulduğunda hep aynı cevabı veriyordu. Babamla annem 12 yaşında olduğumu söylüyorlar ama bunu beni kızdırmak için yapıyorlar diyordu. Gigino silindir şapkaları çok severdi. Bir gün Gigino gardırobı karıştırırken babasının eski silindir şapkasını buldu. Define bulmuş gibi sevindi Gigino. Şapkayı bir güzel temizledi ve köşedeki kırtasiyeciye gidip 3-4 tane karton alıp geleyim dedi. Silindir şapkasını da taktı ve kırtasiyeciye gitmek. Yeni yakalığı güzeldi ama Gigino'nun boynunu sıkıyordu. Üstelik başını sağa sola oynatamıyordu. Sonra yakalığı boynundan çıkardı. Okul arkadaşlarında Amerigo adında bir çocuk vardı. Çocukların arkasından gülüp eğlenmek gibi kötü bir huyu vardı. Gigino da artık buna dayanamamıştı. Bu yüzden eskrim öğrenmek için hocasının yanına gitti. Hocasından zorla bir şeyler öğrendi ve Amerigo ile bir maç yapmak istedi. Ve yaptı da. Ancak Amerigo kazandı. Okullar tatil olunca Gigino annesiyle birlikte 2 aylığına Sayfiye'ye gitti. Gigino'nun yazlık köşkünün yanında iki erkek çocuklu bir çiftçinin ailesi evi vardı. Büyük olan Gigino ile aynı yaştaydı. Adı da Keko. Küçük ise 4 yaşındaydı. Gigino bu ufaklığın adı ne diye sorduğunda annesi Brandimart, ancak bir ipek böceği kadar ufak olduğu için ailede ona karıncacık diyoruz dedi. Gigino'nun canı sıkıldığı için Keko'ya eğlenecek bir şey var mı diye sordu. Keko Dört tekerlekli tahta bir arabam var. Siz efendi olarak arabanın içine oturun. Ben de atınız olayım, sizi çekeyim dedi. Ve Gigino da hayır, bu çok çocuksa dedi. O zaman dedi Keko, benim gerçek bir atım var ancak çok huysuz. Hayat sırtına oturmadım. Yani olmasaymış da olurmuş dedi Keko. Gigino da gerçekten hiç binemedin mi dedi. Ben binerim. Adı ne? Keko adı Çılgın dedi ve atı getirdi. Gigino ilk defa ata bindiği için ata ters binmişti. Öyle böyle derken ata düz binmeyi becerdi. Ancak Çılgın hoplayıp zıpladığı için Gigino yere düştü. Gigino attan düştükten birkaç gün sonra yemek vakti çiftçinin evine gittiğinde bütün aile, yani evin babası Tonio, evin annesi Betta ve çocukları Keko ile Brandimart sofrada oturuyorlardı. Yemek tam bitmek üzereyken Gigino cebinden bir puro bir güzel ikiye bölüp yarısını evin babasına verdi. Tonio puro içmediği için istemedi. Gigino tek başına içti ve her yeri şişti. Gigino'nun ilk üç kez tükürdü ve keşke çikolatalı puro içseymişim dedi. Tatil bitince çalışkan Gigino bir üst sınıfa geçmek için sınavlara girdi. Ancak sakaldı. Hiç umursamadı Gigino. Evlerinde bir balo olacaktı. Bu yüzden herkes toplanıyordu. Gigino da silindir şapkasını takmış, abisinin verdiği kırığı giymişti. Gigino'nu gören gülüyordu. Hatta bir kadın gülmekten bayılmıştı. Gigino da bu yüzden salondan çıkmıştı. Gigino o akşamdan sonra aklına koyduğu gibi vakitinden önce genç bir erkekmiş gibi giyinmeyi dair gülünç tutkusundan kurtuldu.